altı Şubat'ta yüreği parçalı şehrimizin ruhunu yeniden onarmak için kültüre, sanata gerçekten ihtiyaç vardı ve sağ olsunlar hem Sayın Valimizin hem de bizim talebimiz üzerine bu kıymetli insanlar, Adıyaman dostları bugün aramızdalar ve önümüzdeki süreçte de yanımızda olacaklar. Ee, ve bu dayanışma Adıyaman halkının yaralarını sarmasını gerçekten hızlandıracak, yaralarımızın iyileşmesini çabuklaştıracak. Ben bu vesileyle Adıyaman Belediye Başkanı olarak kıymetli Eraslan ailesine ve onların bütün dostlarına, bugün basından çok kıymetli isimler aramızda, yine sanat dünyasından kıymetli ressamlar aramızda. Onlara da teşekkür ediyorum. Adıyaman'ı dayanışmayla ayağa kaldıracağız. Deprem kentlerini dayanışmayla ayağa kaldıracağız. Bu konuda emek veren, destek olan herkese teşekkür ediyoruz ve iyilik bulaşıcıdır. İnşallah Eraslan ailesinin göstermiş olduğu bu duyarlılık herkese örnek olur. Herkesi Adıyaman'da ağırlamak istiyoruz. Herkesi kentimize davet ediyoruz. Gelin hep beraber şehrimizi, Adıyaman'ımızı ve insanlarımızı düştüğü yerden kaldıralım diyorum. Sizlere de takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Adıyaman'da olmaktan mutluluk duyuyorum. İtalyan Ressamlar Adıyaman'da sergimi sizlere getirdim. Sizleri tekrardan başka duygularla tanıtmak, artık depremi bir tarafa bırakmak ve güzel eserlerle. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet Sayın Valim.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bizim
Burada farklı beraber farklı bir temayı geliştiriyoruz. Ee, Hikmet Bey'in e, son dönem sol taraf biraz daha sürrealizme, e, yeni sürrealizm diyelim, hani anlaşılabilir olması için e, izleri taşıyor. Bu tarafta da
Benim dokunmaya en hitap ettiği.